Sivas Cumhuriyet Üniversitesi İletişim Fakültesi stüdyolarından herkese merhaba. Ben Furkan Selim Kaplan. GTV ve G Radyo ortak yayını olan Sağlığın Ritmi programına hoş geldiniz. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji uzmanı Sayın Doktor Öğretim Üyesi Sefa Aktı hocamız bizlerle birlikte. Öncelikle hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz programımıza geldiğiniz için. Dilerseniz programımıza soru cevap şeklinde başlamadan önce kendinizden biraz bahseder misiniz?
Evet, Sefa Aktı, 1980 Sivas doğumluyum.
Hı hı.
İlkokulu, ortaokulu ve liseyi burada okudum, Sivas'ta okudum.
Hı hı.
Daha sonra Ankara Tıp'ta Tıp Fakültesi eğitimimi tamamladım. Ankara Numune Hastanesi'nde de ortopedi ve travmatoloji uzmanlığımı aldım. Memleketin çeşitli yerlerinde çalıştıktan sonra memleketimize kesin dönüş yapmış bulunuyoruz.
Hı hı. Teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.
Soru cevap şeklinde devam edecek programımız.
Olur.
Dilerseniz ilk soruyu soruyorum size.
Buyurun.
Sağ omuz ağrısı ile sol omuz ağrısı farklı mıdır hocam?
Evet, farklıdır. Hastalarımız genelde bunu bize soruyor. İşte sol omuzla sağ omuz ağrısının ne farkı var diye.
Hı hı.
Şöyle bir farkı var. Yani omuz ağrısı yapan sebepler var. Bunlar işte omuz eklemini ilgilendiren yapıların hastalıkları. Nedir bunlar? En başta en çok gördüğümüz rotator kaf dediğimiz, rotator kaf dediğimiz o kolumuzu kaldırmamıza yarayan kasların birleşiminden oluşan bir grup adele.
Rotator kaf. Hı hı. Hı hı.
Bu rotator kaf yırtıklarında genel bir omuz ağrısı olur. Daha sonra işte daha az sık olarak işte bu biceps tendonu dediğimiz pazı kasının omuz içine yapışan tendon parçasındaki hastalıklar omuz ağrısı yapar. Bunun dışında boyundan başlayan ağrılar omuza yansır, omuz ağrısı yapar. Omuz eklemindeki kemiklerin ağrıları omuz ağrısı yapar. Bunlar her iki omuz için de geçerli olan ağrılar. Yani sol omuz ve sağ omuz ağrısı için de geçerli.
Hı hı.
Ama sol omuz ve sağ omuz ağrısının bir de farkları var. Yansıyan ağrılar buralarda farklı şekilde bize klinik bulgu gösterir. Örneğin kalp şikayetleri olan, kalpte işte kalp damarlarında, kardiyak damarlarda hastalıkları olan hastalarda bazen bu kalp ağrıları sol omuza vurabiliyor.
Hı hı.
Bu yüzden de hastalar bize sol omuz ağrısıyla gelebiliyor. Tabii iyi bir ortopedistin bunu ayırıp işte yansıyan ağrı mı yoksa omuz ekleminin kendisinden kaynaklanan bir ağrı mı diye iyi bir muayene yapması lazım. Hastadan iyi bir öykü alması lazım. Bunu ayırması lazım. Sağ omuz ağrısına gelecek olursak bazen işte safra kesesi hastalıkları, karaciğer hastalıkları da sağ omuza vurabilir bunların ağrıları. Dediğim gibi yine doktorun iyi bir gözlem ve muayene ile bunları ayırması gerekir.
Peki hocam, donuk omuz ne demektir? Hani belirtileri nelerdir?
Donuk omuz hastaların herhangi bir sebeple omuzunu oynatamamaları sonucunda mesela omuzu ilgilendiren az önce saydığım hastalıklardan olabilir bu.
Hı hı. Hı hı.
Veya meme ameliyatı geçirdi. Memesi alınan işte mastektomi geçiren meme kanseri nedeniyle hastalar var. Bunların koltuk altı lenf nodları temizleniyor.
Hı hı.
Uzun süre omuzunu oynatamadı veya başka bir kolunda hastalık var, uzun süre omuzunu kolunu oynatamadı veya tek taraflı felç geçiren bir hasta uzun süre kolunu oynatamadıysa bu oynatamamaya ve omuz eklemindeki enflamasyona bağlı olarak omuz eklemi donuyor.
Hı hı.
Yani kapsül omuzu saran kapsülde bir iltihap oluşuyor.
Hı hı.
Bu iltihap neticesinde omuzu saran kapsül kalınlaşıyor. Bu kalınlaşma neticesinde de omuz hareketini yitiriyor. Çoğu donuk omuz bir yıl içerisinde kendi kendine açılır. Önce bir donuk periyodu vardır. Hasta hareket ettiremez ve ağrılıdır.
Hı hı.
Daha sonra bu donuk periyot zamanla kendiliğinden çözülür. Bir yıl içinde çoğu hasta kendi kendine açılır. Ama bazı hastalarda ağrı ve bu hareket ettirememe inatçı oluyor. Bu durumda biz müdahale ediyoruz. Neler yapıyoruz müdahalede?
Neler hocam?
İşte kortizon dediğimiz bir ilaç var. Buradaki enflamasyonu çok hızlı bir şekilde baskılıyor. Kortizon enjeksiyonları, çeşitli başka iğne enjeksiyonları yapabiliyoruz. Çeşitli ağrı kesiciler, uyuşturucu ilaçlar omuzun içine iğneyle verebiliyoruz.
Hı hı.
Veya altta yatan patoloji işte tedavisine yönelik küçük müdahaleler yapabiliyoruz. Bunlar da hastaların omuzunun açılmasına yardımcı oluyor. Genellikle <coughs> ameliyat tedavisini donuk omuzda en son tercih ediyoruz. Bir yıl genellikle beklemeyi tercih ediyoruz. Çünkü ameliyatla oradaki iltihabı daha da arttırabiliriz.
Hı hı.
Bir yıl sonunda eğer hasta halen açılmamışsa çeşitli ameliyatlarla müdahale yapıp omuzu açabiliyoruz.
Peki hocam, o omuz çıkması nedir? Hani nasıl tedavi edilir?
Omuz çıkığı da genellikle travma sonucu oluşur. Yani bir düşme sonucu oluşur veya bir kaza sonucu oluşur. Omuz eklemine saran az önce bahsettiğimiz donuk omuzda
Hı hı.
iltihap kapıyor dediğimiz kapsül travma sonucunda yırtılır.
Evet.
Bu yırtılma sonucunda da omuz eklemi yerinden çıkar. Yani humerus dediğimiz alttaki kemiğin başı skapulanın glenoidinden çıkar.
Hı hı.
Hastalar genellikle çok ağrılıdır. Bunları acil olarak acil servislerde omuz eklemini çeşitli manevralarla yerine takarak tedavi ederiz. Acil tedavisini. Ama ilerleyen tedavileri farklıdır tabii.
Peki hocam, diz kireçlenmesi neden olur? Hani diz kireçlenmesine bitkisel çözüm var mıdır?
Diz kireçlemesi neden olur? Diz kireçlemesi genellikle diz eklemindeki kemiklerin alttaki tibia kemiği ve üstteki femur kemiğinin genellikle yaşlanmayla ama bazı başka hastalıklara da bağlı olarak eklem yüzeylerinin yıpranması sonucu oluşur. Eklem yüzeylerinin yıpranması sonucu vücut osteofit dediğimiz kemik çıkıntıları oluşturur. Bunlar da grafide fazladan kemik olarak görüldüğü için halk arasında kireçleme olarak adlandırılır. Yani diz kireçlemesinin aslı budur.
Peki hocam, hani daha demin de sorduğum gibi bitkisel çözüm var mıdır buna?
Evet, hastalarımızın çok sık sorduğu soru.
Tıbbi çözümden ayrıyeten bitkisel.
Şimdi bitkisel çözüm, diz kireçlemesi kıkırdağın yıpranması sonucu oluştuğu için vücutta kıkırdak kendini yenilemeyen bir doku. Yani kıkırdak dokusu bozulduğu zaman vücut bunun yenisini yapamıyor. Ama mesela bir cildimizdeki epitel dokusu gibi değil. Epitel dokusu hasarlanırsa vücut buna yenisini yapabiliyor ama kıkırdak dokusunun yenisini vücut yapamıyor. Yenisi yapılamadığı için de diz kireçlemesinin bitkisel çözümü biraz zor. Fakat diz kireçlemesindeki bu kıkırdak hasarını yavaşlatmamız mümkün. Yani çözüm değil, hastalığın gidişatını yavaşlatmak mümkün.
Peki bu
Onun için de çeşitli bitkisel ilaçlar öneriyoruz.
yavaşlatmaktan bahsettiniz. Nasıl bir yavaşlatma olabilir hocam? Hani nasıl bir tedaviyle?
Evet, şimdi diz kireçlemesi oluşan hastada orada bir iltihap oluşuyor.
Hı hı.
Bu mikropsuz vücudun kendi yaptığı iltihap, enflamasyon diyoruz daha çok.
Hı hı. Hı hı.
Bu enflamasyonu yavaşlatarak işte bu kıkırdağın vücudun kendi yaptığı yıkım sürecini yavaşlatabiliyoruz.
Diğer soruya geçecek olursak hocam, diz ağrısına kuyruk yağı iyi gelir mi?
Evet, hastalarımızın çok sık sorduğu sorular bunlar.
Hı hı.
Şimdi biz genelde diz ağrısı için hastaların bir şey sürmelerine genelde müsaade ediyoruz. Yani cildinde alerji yapmayacaksa, vücudunda kaşıntıya veya yaraya sebep olmayacaksa Dizine sürdüğü ilaçlarda çok fazla hastaları sınırlamıyoruz.
Hı hı.
Kuyruk yağının iyi gelip gelmediği konusunda bilimsel bir çalışma yok. Ancak hastalar eğer denemek istiyorlarsa ılımlı miktarda kararınca kuyruk yağı sürüp deneyebilirler.
Hı hı.
Sonuçta yağ bağları gevşetiyor. Her türlü yağ bu bağları gevşetiyor. Bağlar gevşeyince de hastalar bir miktar ağrıları azalıyor.
Ağrıları hafifliyor, diniyor biraz.
Ağrıları bir miktar hafifliyor ama geçici olarak. Bu yüzden bunu deneyip de fayda gören hastalar kuyruk yağı iyi geliyor demiş olabilirler.
Bir de herhalde hastadan hastaya da değişiklik gösterebilir bu durum.
Tabii hastadan hastaya göre değişiyor. Yani kireçlemenin sebebine göre değişiyor, kireçlemenin evresine göre değişiyor.
Hı hı.
Ama hastaya bir zarar olmadığı sürece, sürülen ilaçlar hastaya zarar etmediği sürece ben denenmesi taraftarıyım. Hastalar deneyebilir. Tavsiye ediyor musunuz derseniz tavsiye etmiyorum ama en azından denemenin çok bir zararı yok. Fakat şöyle de bir vakalar geldi. Onu da belirtmek, söylemeden geçemeyeceğim. Kuyruk yağını eritip bir şekilde dizinin içine enjekte eden hastalar duyduk mesela.
Enjekte ediyor
Bu hasta daha sonra septik artrit gelişip çok daha ileri cerrahilere gitti, evrelere gitti.
evrelere.
Hatta bacağını kaybetmeye kadar gidebilir bu durum. Dizin içine müdahale edecek şekilde, dizin içine enjekte edecek şekilde bu tür işte steril olmayan işlemlerden hastaların kaçınmasını öneriyorum.
Peki hocam, diz protezi ameliyatı kimlere yapılır?
Az önce bahsettiğim gibi diz kireçlemesi ilerleyip belli bir aşamaya gelince hastalar bizim verdiğimiz işte çeşitli ilaç tedavilerinden, çeşitli enjeksiyonlardan fayda görmeyip belli bir sürede fizik tedavi alıp bundan da fayda göremezse, ağrısı bir türlü başka tedavilerle, ameliyat dışı tedavilerle geçmiyorsa bu hastalara diz protezi tedavisi, diz protezi ameliyatı uyguluyoruz.
Hı hı.
Biz diz protezi dediğimiz zaman çoğu hasta korkuyor. Benim bacağımı kesip protez bacak mı takacaksınız diye bize sorular geliyor. Öyle değil. Hastalar, hiç diz protezi yaptığımız hiçbir hastanın bacağını kesmiyoruz.
Hı hı.
Dizinin içindeki bu yıpranan kıkırdakları değişiyoruz. Oraya kıkırdaklar yerine metalik implant koyuyoruz. Kalıcı metalik implantlar koyuyoruz.
Hı hı.
Tabii bu da ağır büyük bir ameliyat olduğu için de bu kıkırdakların aşınması son haddine geldiğinde başka tedavilerden hasta fayda görmediği zaman bu diz protezi ameliyatını yapıyoruz.
En son evrede artık diz protezi ameliyatını.
En son evrede yapıyoruz, evet.
Diz altı bacak kaşıntısı nedenleri nedir hocam?
Evet, bize hastaların çok sorduğu sorulardan birisi işte bizim krural bölge dediğimiz tibia, yani dizin altındaki bacağın bölgesinde kaşıntıyla gelebiliyor hastalar.
Hı hı.
Her ne kadar kaşıntı daha çok cildiye doktorlarımızın ilgi alanına girse de kol ve bacakta olduğu için hastalar bize bu konuda başvurabiliyor.
Hı hı.
Birçok sebebi olabilir diz altı bacak kaşıntısının. Ama ben en çok klinikte gördüğüm sebepleri söyleyecek olursam kendi gözlemimi.
Tabii ki.
Krural ödem, yani bu bacakta ödem olduğu zaman hastalarda kaşıntı olabiliyor birincisi. Bu ödem de neden olabilir? Yaşlı hastada genellikle bazı tansiyon ilaçları bu krural bölgede ödem yapabiliyor.
Hı hı. Yan etki, ödem.
Bu ödem neticesinde de hastalarda kaşıntı olabiliyor. Veya böbrek yetmezlikli olan hastalarda bu ödem oluşabiliyor.
Hı hı.
Belli bir miktar kalp yetmezliği olan hastalarda bu ödem olabiliyor. Veya işte vücuttaki protein dengesinin bozulduğu hastalarda bu şekilde ödemler oluşabiliyor. Veya bizim ortopedik hastalıklara bağlı olarak bacağında bir enfeksiyon varsa hem enfeksiyona sekonder hem de ödeme sekonder bu tür kaşıntılar olabiliyor. Bunun dışında cildiyenin konusuna giren durumlar var. İşte çeşitli kaşıntıya sebep olan alerjik hastalıklar,
Hı hı.
işte böcek ısırmaları veya işte kene dediğimiz, işte skabiyez dediğimiz bazı zararlı parazitlerin yol açtığı kaşıntılar da olabilir.
Hı hı. Peki hocam, Baker kisti nedir?
Baker kisti dizin arkasında çok sık gördüğümüz bir kist.
Hı hı.
Genellikle hastalar Baker kisti tanısı alınca, MR'da bunu okuyunca çok korkuyorlar. Ben kanser oldum diye kapımızı çalıyorlar. Baker kisti demek hani kansersin demek değil. Baker kisti birçok hastada gördüğümüz bir durum.
Hı hı.
Yaygın bir durum. Dizin içinde bir patoloji olduğu zaman menisküs yırtığı, kıkırdak zedelenmesi veya sinovyal dokuya ait dizin sıvısını salgılayan doku, sinovyal doku, sinovyal dokuya ait bir hastalık olduğu zaman dizdeki eklem sıvısı miktarı artıyor.
Hı hı.
Dizdeki eklem sıvısı miktarı artınca bu bizim Baker kisti dediğimiz kist fazla eklem sıvısını kendisi çekiyor. Yani dizin bir nevi emniyet sibobu olarak görev görüyor.
Hı hı.
Ve şişiyor. Şişince de MR'da görülüyor. MR'da görülünce de çoğu hasta işte bende kist var, kanser oldum diye bize koşuyor. Yani Baker kistinin altında yatan bir diz patolojisi vardır. Bunu tedavi ettiğimiz zaman çoğu zaman Baker kistleri de düzelir.
Biraz önce de diz protezinden bahsetmiştik. Yine onunla alakalı bir sorum var.
Evet.
Diz protezi olan hastalar genellikle ne tür yorumlar yapıyor böyle?
Yani hasta memnuniyetini soruyorsun herhalde.
Hasta memnuniyeti, evet.
Diz protezi son ortopedik cerrahide bayağı başarılı bulunan, hatta Time dergisinde zamanında kapak olmuş bir ameliyat.
Kireçleme nedeniyle yürüme yetisini kaybeden hastaların yürüme yetisini tekrar kazandıran çok sık yapılan bir ameliyat. Tabii ki çok sık yapıldığı için istenmeyen durumlarda daha çok göz önünde. Ama ameliyattan memnun kalan hastalar çoğunlukta. Başarılı bir ameliyat. Genellikle tavsiye ettiğimiz yüz güldürücü sonuçları olan, düzgün ellerde yapılırsa, iyi bir rehabilitasyon yapılırsa, ameliyat ve ameliyat sonrası tedaviler dikkatli yapılırsa, çoğunlukla hastaların memnun kaldığı, bizim de mutlu olduğumuz, memnun kalan hastalarımız olduğu için mutlu olduğumuz bir ameliyat.
Hocam dilerseniz programımızın devamına sosyal medya hesaplarımıza gelen sorulardan devam etmek isterim.
Buyurun, tabii ki.
Bir izleyicimiz şöyle sormuş. Diz kireçlenmesi ameliyatı hangi yaşta yapılır? Hani bildiğiniz üzere bu diz kireçlemesi olayı genellikle hani yaşlı kesimlerde daha çok görülüyor.
Evet.
Böyle bir soru gelmiş. Diz kireçlenmesi ameliyatı hangi yaşta yapılır?
Yani esasında diz kireçlemesi ameliyatının yaşı yoktur. Ama biz oraya az önce söylediğim gibi kalıcı bir protez koyduğumuz için bu protezin de bir ömrü var.
Hı hı.
Sonuçta metal eşya, yani araba gibi düşünün.
Hı hı.
Bir ömrü var. Hastalar ömürde bir kez bu ameliyatı olsun diye mümkün olduğu kadar geç yaşta yapıyoruz.
Anladım.
Ama hastanın ağrısını başka hiçbir yöntemle geçiremiyorsak, hastanın yaşam kalitesini başka hiçbir yöntemle yükseltemiyorsak, o zaman yaşa bakmaksızın, yani daha genç yaşlarda da 20'li 30'lu yaşlarda da nadiren yaptığımız hastalarımız var.
Peki hocam, diğer bir soru. Romatizma ve diz kireçlenmesi hastalığı aynı şey midir?
Evet, diz kireçlemesi aslında bir sonuçtur. Birçok hastalığın ortak sonucu.
Hı hı.
İşte hasta gençliğinde daha öncesinde bir travma geçirmiş olabilir. Buna bağlı olarak dizinde kireçleme olmuş olabilir. Yaşlılığa bağlı diz kireçlemesi olmuş olabilir. Genetik faktörlere bağlı olabilir. Bir de iltihaplı romatizma hastalıkları dediğimiz romatoid artrit ve buna benzer iltihaplı eklem iltihabıyla seyreden hastalıklarda bu eklem iltihabının dizi hasarlandırması sonucu hastalarda da diz kireçlemesi olabilir. Yani diz kireçlemesi daha genel bir hastalıktır. Romatizma daha özel bir hastalıktır. Her diz kireçlemesi romatizma değildir. Bir hastaya romatizma dememiz için iltihaplı eklem ağrıları olması lazım. Yani eklemde Nasıl söyleyeyim, daha farklı bir iltihap olması lazım. Bizim osteoartritte enflamasyon dediğimiz iltihaptan daha yüksek düzeyde bir iltihap olması lazım.
Peki hocam, sosyal medyada böyle genellikle bu tarz hastalığa sahip insanların da arattığı, sorduğu, birkaç doktorun da bununla alakalı bir konuşması olduğunu görmüştük. Bununla alakalı bir soru gelmiş. Diz kireçlenmesinde bamya tohumu iyi gelir mi? Diz kireçlenmesine bamya tohumu iyi gelir mi? Hastalar bunu merak ediyor.
Yani şimdi bizim doktor olarak
Hı hı.
hastalara bir şeyin iyi gelip gelmediğini söylememiz için bunun deneysel çalışmasının yapılmış olması lazım. Yani bir grup hastaya bamya tohumu, bir grup hastaya da başka bir şey verip bunların karşılaştırılması lazım. Bizim bunu gözlemlememiz lazım ki hastalara bamya tohumu iyi gelir mi gelmez mi diye net bir bilgi verelim.
Hı hı.
Ancak az önce söylediğim gibi hastaya zararı olmayacak dozda bamya zaten yediğimiz bir yemek. Hani yemeklerimizde kullanıyoruz.
Hı hı.
Her şeyin fazlası zarar, azı karar. Bamya tohumu zehirli bir şey değil, toksik bir şey değil.
Hı hı.
Belli bir miktarda alınıp denenebilir. Yani çünkü vücuda zararı olan bir şey değil. İyi gelip gelmediğini bunun deneyini yapmadığımız için bilemiyoruz. Bir hekim olarak iyi gelir gelmez diyemem bu yüzden.
Peki hocam, gelen seyircimizden gelen bir diğer
Yani ama tekrar söyleyeyim, denemesi zararlı değildir.
denemesi zararlı değil.
Belli bir miktarda hasta kendini zehirlemeyecek miktarda deneyebilir.
Hı hı. Peki, izleyicimizden gelen diğer bir soruya geçiyorum hocam. Menisküs nedir? Hani tedavisi nasıl olur, nasıl tedavi edilir demiş.
Şöyle, menisküsle menisküs yırtığı farklı şeylerdir. Menisküs hepimizde bulunan dizimizin içinde femur dediğimiz üst taraftaki kemikle tibia dediğimiz alt taraftaki kemiğin arasında bir tampon görevi gören, eklemi stabilize eden, çeşitli hareketlerde eklemi koruyan
Hı hı. Kıkırdağımsı.
kıkırdağımsı bir yapıdır menisküs.
Hı hı.
İç menisküs ve dış menisküs olmak üzere dizimizde iki tane menisküs var. Menisküs budur. Menisküs yırtığıysa bu yapıların yırtığına denir. Menisküs yırtığı çok sık rastladığımız bir şey. Devamlı yük gördükleri için bu yapılar, iki kemiğin arasında devamlı sıkıştığı için çok kolay yırtılırlar. Her menisküs yırtığı ameliyat demek değildir o yüzden. Belli şekillerde yırtıkları ameliyat ediyoruz biz. Bunu da MR'da yırtığın şeklini değerlendirerek karar veriyoruz. Menisküs yırtığı herkesin başına gelebilecek bir şeydir.
Ama her menisküs yırtığı ameliyatlık değildir.
Peki hocam, verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz. Bizleri kırmayıp programımıza katıldınız, izleyicilerimizin sorularını yanıtladınız. Tekrardan çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bu haftaki programımızın sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlığın ritminde kalın.